Eğer burada kalmanız için benim himayem icap ediyorsa, evet. Elbette ediyorum Azize.
O halde iddet müddeti biter bitmez nikahlanabiliriz.
Kumandan Vasili'nin emaneti. Bundan böyle kimden geleceğini biliyorsun.
Gel.
Söyle İhsan.
Kumandanım.
Hı. Buldunuz mu Hilal'i?
Bulunmuş kumandanım. Ağabey ile eve döndüğü malumatını aldık.
Âlâ, çıkabilirsin.
Kumandanım, bir de Yunan karargahından havadis var.
Neymiş?
Kumandan Vasili görevinden alınmış. Albay Cevdet, Başbakan yardımcısının emriyle hücreye atılmış. Esir kampına gönderilecekmiş.
Emin misin? Kat'i mi?
Evet kumandanım.
Çıkabilirsin. İhsan! Çocuklara benden boyoz ısmarla. İçimden geldi.
Baş üstüne kumandanım.
Hayırlı yolculuklar kardeşim.
Kiriyi, Tin prosohisas, parakalo. Bu hazırladığım kararname ile şu andan itibaren ikinci bir emre kadar Simirni'de sıkı yönetim ilan etmiş bulunmaktayım. Artık hiçbir taşkınlığa müsaade etmeyeceksiniz. Evvela o bayrağı asanlar bulunacak ve derhal zindana tıkılacak. Her yeri didik didik arayacaksınız. Bulduğunuz her silaha el koyacaksınız. Aleyhimizde kışkırtıcı tek bir haber yapılmasına dahi müsaade etmeyeceksiniz. İsyancı kalemler derhal kırılacak. Beyanname dağıtan muhaliflerin kafası derhal ezilecek.
Allah'ıma şükürler olsun anne geldiler. Ay. Yavrum.
Anne.
Annem sen beni meraktan öldüreceğim vallahi.
Anne.
Annem. Ne oldu? Hilal nedir bu üstünün başının hali kızım?
Anne. Anne.
Asker!
Ne oldu?
Başbakan yardımcısı geldiğinde bir nümayiş tertip edilmiş. Malumat ver.
Sana hangi sebeple malumat vereceğim?
Bak evladım, burada büyük bir yanlış yapılıyor. Bu yanlışı yapanlar hakikat ortaya çıktığında hesap verecekler. Sen de onlardan biri olmak istemiyorsan bana malumat ver. Bu bir emirdir evladım.
Başbakan yardımcısının gelişinde isyancılar büyük bir Türk bayrağı açtılar. İçlerinden biri öldürüldü.
Kaç kişilermiş, eşkal tespit edildi mi?
6 kişi. İçlerinden biri genç bir kız, eşkal yok.
Kim öldürülmüş, kız mı erkek mi?
Erkek.
Gidebilirsin asker, sağ ol. Kızım. Ah yavrum benim.
Hani o hep beraber diktiğimiz bayrak vardı ya, şu mahallenin girişine asacağımız. Biz o bayrakla başbakan yardımcısını karşılayalım dedik. Haydar
Ne oldu Haydar'a?
Şehit oldu Haydar. Anne Haydar'ı vurdular.
Anne.
Ateş düştüğü yeri yakarmış. Ah Haydar çocuk, ah.
Ah Makbule Hanım. Allah mekanı cennet olsun. Allah rahmet eylesin. Hilal. Ya sana da bir şey olsaydı kızım? Ha? Hiç mi bizi düşünmüyorsun ama yeter artık.
Vatanımı düşünüyorum anne, yetmez mi?
Yeter. Yeter yavrum. Kimse gördü mü seni?
Kimse görmedi. Görselerdi de tanımazlardı zaten. Anne. Haydar'ın cenazesini almamız lazım. Layığıyla gömmemiz lazım onu.
Kimse çıkmasın evden.
Azize, nereye?
Geliyorum anne, geliyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.